Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Far Cry üçe kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi. Ha, en son buradaki radyo kulesini açacaktık. Doğru, hatırladım. Ama gider ayak bir outpost almıştım. Çünkü tam yolumun üstündeydi ve geçmemi çok zorlaştırıyordu. Onun için buradan devam ediyoruz. Şimdi. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım. O ne la? Ses duydum da. Radyo kulesini hala göremedim. Gördüm şimdi. Oraya nasıl yaklaştım ki ama? Şuradan girsem herhalde. Tamam. Nihayet kuleye geldik arkadaşlar. Bir dakika ama hadi. Heh. Şöyle. Ha, bu nedir? Ha, böyle. Tamam, bir dakika şimdi. Hop hop hop. Bu ne ya? Hmm. Heh, tamam. Şimdi buradan çıkalım. De bir şey diyeceğim ben. Nasıl şey yapacağımı karıştırdım şimdi. Bur Aa, tamam tamam şimdi gördüm. Bayağı da acayip dizayn etmişler burayı. Karıştı kafam iyicene. Tamam. Yalnız şeyi güzel yapmışlar ha. Her outpost, her outpost diyorum, özür dilerim. Her radyo kulesine tırmanma yolunu farklı yapmışlar. Yani hiçbiri aynı değil. En azından bana şu ana kadar öyle hissettirdi veya ben öyle gördüm. Güzel olmuş yani. Şey nerede? Heh, burada. Burayı da açtık. Tamam. Tamam, burası şimdi aktive edildi. Etrafımı bir görebilir miyim abi? Hmm, her yerde de görev var ha. Ya ama bayağı bir şey değil mi? Haritanın üst kısmını tamamen açtık. Tek yapmamız gereken aynı şekilde devam etmek. O kadar yolda aşağı inmek istemiyorum. Direkt buradan atlayacağım ya. Tüm radyo kulelerini açmak istiyorum.
Böyle kasaba gibi bir yer var. Ben buradan gidersek bir şeyler bulacağımıza inanıyorum. Burada herhalde Vaas'ın adamları falan yoktur artık. Veya da timsah. Bu ne? Ha, burası normal kasaba. Neresi burası? Hmm. Ya burada düşman olsa ama ben böyle rahat gezemem diye düşünüyorum. Şuradan şöyle atlayabiliyor muyum? Şöyle. Hayır, atlayamıyormuş. O ipten o karşıya geçebilir miyim diye merak ettim. Cevabımı aldım. Şimdi. Bu ne mesela? Şu hayır işte. Bu kim?
Jason? This is Jason, right?
Hello? Who is this?
Kimsin?
Man, I think I got the wrong guy. I'm looking for Jason. Is he, like, there? Is Jason in the vicinity?
Who is this?
Herc, man. Jason's never met me, but I need some help. If he's interested, sending you my location, you let him know, okay?
Oyun bize görev verdi de ben sadece buraya bakmaya gelmiştim. Neyse. Bu görevi yapmak zorunda mıyım peki? Ya oyun hala beni ana görevi itiyor. Neyse. Ya aman diyeyim gene şimdi timsah mimsah kapar. Denizlerden uzak durabilirsek. Ha bu arada. Şunu da alayım. Bütün radyo kulelerini bir açalım ya. Abi cidden hiç Vaas'ın adamları da geçmiyor ya. Bari geçseler de <laughs> bir araba maraba bir şey alaydık. Bu kadar yolu koşarak gitmek istemiyorum. Neyse. Artık çantam dolmuş. Dur doluysa şey yapayım. Hala ana yoldan gidiyorum ha.
Ha, şurada planör var. Güzel. Kaplan mı ne? Aha. Nesin o? Tazmanya kurdu mu? Vay be. Şimdi ben planöre binmek istiyorum ama. Hadi bakalım. Kartal mıydı o? Baksanıza ya. Oyunda açık dünya resmen yaşıyor. Bana saldırmazsın değil mi? Bir saldırsa aşağı bir düşsem var ya, yandık ha. Bir şey diyeyim, çok güzel geldik ha. İnmeyeceğim bakayım. Abi muhteşemdi. Hiç böyle hasar dahi almadım doğru dürüst. Şimdi şu ana kadar sürdüğüm en iyi planör deneyimi olabilir. Ya en iyi yaşadığım en iyi planör uçuşu deneyimiydi oyunda. Şimdi ay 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 ay. Şimdi bir daha çıkıyoruz. Ha ben diyorum bu hiçbiri aynı değil gibi geliyor bana diye. Ya da hakikaten öyle, bilmiyorum. Ay, ay. Şimdi şuradan şöyle bir gidelim. Buradan böyle. Şimdi. Aha. Alamıyorum. Çünkü canım full. Buradan böyle, buradan böyle. Şunlardan var ya, bir tanesi bir devrilse bir şey bir şey olsa geçmiş olsun. Mesela bir şey çok merak ettim. Bunu alsam ne oluyor ya? Yok tamam. E Jason buna böyle vurarak açıyor. Ha bak.
Burayı da açtık. Mesela nereye açabilirim başka? Bayağı bir şey değil mi? Adanın bayağı büyük bir kısmını açtım derken şuradaki radyo kuleleri hayallerimi yıktı. Şimdi diğer radyo kuleleri nerede? O, o diğeri orada. Umarım bir şey vardır ya. Bir araba falan vardır. Bu arada Badtown'a fast travel var mı? Yok. Vaas'ın adamları. Adamı vurmadım umarım. Hayır. Bir şey diyeceğim. Bir dakika geliyorum. Adamı, adamı ben mi vurdum? Anlamadım ki. Sırt çantam doldu. Biraz hızlı gidebilir miyiz? Adamlar şimdi gelecek çünkü. Hadi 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 hadi. Biraz offroad gidelim ya. Bence bu araç bu şekilde gider diyeceğim de yok abi yok. Oyun illa da diyor ki güzel kardeşim diyor. Bak diyor. Burada yol yol var değil mi diyor. Görüyorsun değil mi onu diyor. Buradan git diyor. Sen niye zorluyorsun diyor. Tamam hadi öyle yapalım. Offroad gitmeyelim. Ha, bu araba ne güzelmiş ya böyle. Direkt arabada tık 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 hallettim bütün işi. Hop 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 aman diyeyim aman diyeyim. Hop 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 direksiyon hakimiyetini kaybediyorum bir saniye. Gel gel. Arabayı yaktı, arabayı yaktı, arabayı yaktı, arabayı yaktı, arabayı yaktı, yanıyorum. Gel buraya gel gel. Gel. Senin yüzünüzden. Hı.
Selim araba ne hale geldi ya. Kullanamam değil mi daha onu? Abi nereye kullanacağım? Araba hurdaya ayrılmış. Yok, gitmek için basılı tut diyor. Kullanabilir miyim? Ya nereye kullan? Arabanın perti çıkmış. Silah kısmı kullanılabilir mi? Patlamış araba abi, kullanılamaz. Buraya kadarmış. Ya şu Vaas'ın adamları var ya, beni çıldırtacak ya. Bir şey vermediler, şöyle rahat rahat gezelim. Oyun beni öyle bitti ki. Şuradan şöyle kayalım gidelim bakalım. Of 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 of. Dur abi dur. Görsem onları var ya, buradan bir görebilecek olsam. Bu sefer de kaplan çıktı başımıza. Bekle bekle. Sen hiç gelme bir. Benden uzak dur. O diğeri nerede, o diğeri? Neredesin sen? Al. Abi radyo kulesi hala çok uzakta. Aha şu yaman domuzlarını bulacağız ya var ya. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Kaç bölüm sadece onlar için uğraştım. Pardon, hep yanlış silah seçiyorum. Umarım araba kullanılabilir vaziyettedir. Yapma şunu işte ya. Ay. Gene koş babam koş. Şöyle yapalım gene şeyimizi. Tamam. Hadi bakalım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Oyun cidden güzel ya. Ben, ben bilmiyorum. Ben çok beğendim. Sizi bilemeyeceğim ama ben aşırı beğendim. Yani benim çok hoşuma gitti oyun. Şimdi bir ara yol gibi bir şey yok mu? Abi ciddi ciddi ben koşuyorum bu arada. Koşmaya da devam ediyorum. Tamam, şurada ara yol gibi bir şey var. Bu artık radyo kulesine çıkacaktır büyük ihtimal.
Aşırı uzun, aşırı ya. Acaba o adamları vurmadan önce beklese miydim? Ne yapsaydım? Burada bir outpost mu? Ee, geldiysek almamız gerekiyor. Hadi bakalım. Abi dürbünlü sniper bakan elemanlar varsa önemli benim için şu anda. Ki var. Şurada biri bakıyor bak. Bu mu? Biraz acele edersek. Güzel. Ay onların dikkatini dağıttı. Görmedin, görmedin, görmedin. Bir şey görmedin sen. Gördü. Alarma gidiyor. Kimsenin alarma gitmesine izin veremem. Tamam, aldık burayı. Oyun? Ha, almamışım daha. Aldım şimdi. Güzel. Ne bu? Leopar. Tamam şimdi.
This outpost belongs to the Rakyat, and we'll keep it that way.
Abi şunları falan açayım bari.
Hı. Abi şimdi neyimiz varsa bir atalım onları üstümüzden. Sarıları da atalım. Şu atalım atalım atalım. Yeşilleri bırakma. Bunlar da işimize yaramıyor. Tamam. Şimdi çok güzel oldu.
I hope my family's okay.
Our work isn't done. Taking care of the items listed on the bulletin board would really help us out.
Ya biliyorum biliyorum anladım, tamam. Şey yaparız. Orada da yani hayvan avlama görevi var. O kadar da sizin de o kadarını siz de yaparsınız ya. Ben nereye gidiyorum şu an? Bir dakika. Burada yol yok ki. Bak geri gel. Arabayı bak gözünü seveyim patlatma ya. Dur dur tamam bir şey yok. Burası mı? Tam burası. Buradan çıkalım artık. Varalım şu radyo kulesine. Bu oyunda çünkü arabasız hiçbir şey olmuyor. Onu öğrenmiş oldum.
Hey, use a hand over here.
Yok yardım edemem. Kusura bakmayın. Aşağıda outpost var. Gidin oraya. Nedir ya? Herkes her işi bize kitleme derdinde arkadaş. Ya şöyle çıkmaya devam edelim. Radyo kulesine de geldim bu arada. Ha, gerekirse şu arabadan aşağı geri inerim de şeyi bırakmam. Tamam. Şimdi oo, oraya nasıl gideceğim ben? Böyle zıplayayım mı buraya yani? Oyunda var ya. Sanki Dying Light iki oynuyoruz ha. Parkur yaptırıyor bana.
Hadi bakalım. Burayı da açtık. Bir şey diyeyim mi? Adanın bayağı bir kısmını açtım ha. Açmaya da devam ediyorum yani. Benim araba aşağıda. Geri ineceğiz abi, yapacak bir şey yok. Yani normalde inmem aslında bu kadar yol da araba lazım bana. Arabayı zaten zar zor bulmuşum, bir de bırakamam yani. Ha, artık sprint atarak da şarjör değiştirebiliyoruz. Abi bu yeteneğe kesinlikle ihtiyacım vardı. Bir de şöyle hızlı koşarken cam basabilme dediğimiz mevzu olsa var ya, tadından yenmez de. Ben şu an nereye gidiyorum? Radyo kulesine gideceğiz gene. O radyo kulelerinin hepsini açtıktan sonra Amanaki'deki o silahçıya gideceğim diye bakayım ne diyecek. Şimdi bir dakika. Ben oraya herhalde buradan varır mıyım? Ben şimdi bir şeyler deneyeceğim ve <laughs> inanıyorum ki ben oradan gideceğim yani. İşte o radyo kulesine gideceğim. Çünkü oyunda navigasyon sistemi yok ya. Her bir tık kendiniz bulmanız gerekiyor. Bakalım. Bir şekilde beni oraya bağlayan bir yol olması lazım. Buradan bağlanamam gibi duruyor. Tamam. Tamam, büyük ihtimal arkada kaldı. O ne ya öyle? Dursanıza. Bu neymiş? Bodoslama girsem ne olur? Girebilir miyim? Girdim.
Burası neresi ya? Neyse hiç uğraşmayalım. En azından arabayı değiştirmiş olduk. Abi benim bir şekilde şu yola bağlanmam lazım derken şurada köprü varmış ya. Görmedim ben onu. Abi şöyle geçebilir miyim? Geçemedim. <laughs> Geçemedik ah be abi. Şimdi geçerim herhalde. Bu arada kule arkamızda kaldı ha. Yo, büyük ihtimal şuradan çıksam bir şey olur gibi. Şöyle. Gidelim bakalım. Az kaldı. Şu an kuleyi görüyorum zaten. Doğru yoldayım demektir. Şimdi buradan nasıl gideceğim? Şuradan birazcık off-road'la gidersem bence varırım dedim ve vardım da. İyi kötü gene geldik ya. Hayır işte Jason yapma oğlum şunu ya. Of. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Heh, iyi bari. Bir an var ya o, o her şey o kaybettiğim aklıma geldi. Ulan şimdi gene gideceğiz o kadar yol tekrar. Şu animasyonu beklemem gerekiyor ya illa. Ben o mevzuyu anlamadım zaten tam. Vaas'ın adamlarının sesini duyuyorum ben. Neyse gitsinler. Tamam. Tamam. Daha ne kadar çıkacağız ya? Ha, merdiven burada.
Ben bir şey... Ay korktum, bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum, acayip korktum. Biri beni kaptı sandım ha. Üf, ne bileyim bir yılan falan var zannettim. Acayip gerildim. Dur bir su içeyim. Ay. Şimdi burayı da açtık. Çok güzel. Adanın çok az bir kısmı kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane radyo kulesi kaldı. Sırayla da gidiyorum da büyük ihtimal oraya gitmek için bir tekne mekne mi gerekecek? Ne gerekecek? Şurada araba var da o büyük ihtimal bana iş kitleyecek. Şuradaki kitlemez. Abi bak yapma ama şunu. Bu ne bu ne bu? Otomatik atlar mısın Jason? Yani abi bu oyun cidden bazen benim sabrımı sınıyor. İyi bari aşağıda bıraktı. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda artık görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.